Niyetim zarar vermek değildi. Panikleyince ağzını kapattım. Öldüğünü anlayınca da ormana gömdüm. İzmir'de cansız bedeni bulunan yirmi beş yaşındaki talihsiz kadının katilinin ifadesi efendim bu sözler. Ve bu onun ikinci kadın cinayeti.
yirmi beş yaşındaki Mihriban Yılmaz'ı öldürdüğü iddiasıyla tutuklanmıştı. Cinayet dosyası bir diğerini aydınlattı. Katil zanlısının üç yıl önce Büşra Sarıgül'ü de öldürdüğü ortaya çıktı. İzmir'de yaşayan Mihriban Yılmaz on gündür kayıptı. Kameralara yansıyan son görüntüsünde sokakta tek başına yürüyordu. Sonrasında Fatih İnan'ın kullandığı araca bindiği tespit edildi. Gözaltına alınan yirmi altı yaşındaki şüpheli emniyette cinayeti itiraf etti. İddiaya göre genç kadın, abilerim seni öldürür diye tehdit edince panikleyip ağzını kapattığını söyledi. Öldüğünü anlayınca da ormana gömdüm dedi. Öncesinde Mihriban'ın telefonu birkaç kez çaldı. Arayan annesi ve yengesiydi. Tutuklanan zanlının üç yıl önce Manisa'da ölümü şüpheli bulunan iş güvenliği uzmanı yirmi dört yaşındaki Naile Büşra Sarıgül'ü de öldürdüğü anlaşıldı. Genç kadın çalıştığı inşaatta düşerek ölmüş, raporda kalp krizi sonucu merdivenden düştüğü belirtilmişti. Polis Mihriban'ın ölümünün ardından şüpheli ölümü mercek altına aldı. Ölen kadının üzerinde D N A'sı bulunan Fatih İnan, iddiaya göre rızası dışında birliktelik yaşadıktan sonra genç kadını aşağı itmişti. Zanlıyla aile üyeleri arasındaki eskisinden değil bundan korkuyorum şeklinde yazışmaları da ortaya çıktı. Polis zanlının kardeşine yazışmaları sorduğunda kardeş Ömer İnal abisinin üç yıl önce cinayet işlediğini itiraf etti. yirmi altı yaşındaki katil zanlısı Büşra Sarıgül'e yönelik nitelikli cinsel saldırı ve tasarlayarak öldürme suçlarından da tutuklandı.